Bu alışverişimle beraber 2026 ajandalarımı tamamlamış oluyorum. Şimdi bakacağız sizinle. Hediye bir not defter göndermiş mattnotebook. Zaten bu ajandalarımın çoğu Matt Notebook'tan. Bunu göndermişler hediye olarak. Buna bir tık üzüldüm. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü köpek balıklı olanını istemiştim. Ama kedili geldi. Bu da böyle bir okuma şeyi. Bundan daha sonra bahsedeceğim. Bir projem var 2026 için. Ve bu yıl kullanacağım ajanda setinin sonuncusu. Youna'nın kahverengisini aldım. Böyle bir sticker sheet'i var. Şunusunu istemiştim işte. Neyse, kedili de fena değil. Böyle bunu zaten her yerde gördünüz. Dikey bir ajanda. İlk defa dikey bir ajanda kullanacağım için de çok heyecanlıyım ve benim için iyi olacak. Çünkü işte işim için de kullanacağım için toplantılar falan her şeyi burada daha rahat göreceğim. Böyle sonuncu ajandam da gelmiş oldu. 2026'da kullanacağım tüm ajandaları da yakında çekeceğim ve defterleri. Siz beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Rengine bayıldım. Çok güzel bir rengi var bence. Siz belirlediniz mi ajandalarınızı 2026 için?